Hazırız. Evet, bugün efsane bir parfümden bahsedeceğiz arkadaşlar. Son zamanların, son yılların en popüler kokularından bir tanesi. Creed Aventus. Koku camiasında erkek kokularının efsanesi olarak bilinmektedir bu parfüm. iki bin on yılından beri piyasada bulunmaktadır ve iki bin on yılından beri erkekler için en iyi parfümlerden bir tanesidir bu koku. Bence öyle mi? Bence, bence ki fikrimi birazdan ileride söyleyeceğim. Konu kadınlara güzel kokmak için bir parfüm bulmaksa Aventus bu parfümler için de illaki yerini alacaktır. Çoğu insan Aventus'un mükemmel bir parfüm olduğunu söylüyor. on üzerinden on tam puanı hak ettiğini söylüyor. Ve tüm zamanların en iyi erkek kokularından birisi olduğu iddia ediliyor. Bu videodan sonra Creed Aventus hakkındaki gerçekleri hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Gerçekten bu koku bu kadar övgüyü, abartıyı hak ediyor mu? Ve bunu en iyi yapan iki üç tane firma var. Farklı farklı yapıyorlar. Onların nedenlerine de değineceğim ben. Öncelikle Creed Aventus'un fiyatından başlamak istiyorum arkadaşlar. Creed Aventus bu türde niş bir parfüme göre, e, fiyatı yüksek. Bence bu fiyatı hak etmiyor yani bu parfüm. Bu kadar para verilip Aventus alınır mı? Şahsi fikrim, alınmaz. Koku piyasada beş ebatta satılıyor. Tabii ne kadar büyük boy alırsanız her zamanki mantıkla o kadar daha kazançlı olacaksınız. Ve bu kokuyu aldığınızda arkadaşlar <laughs> o kadar çok fazla sıkmayacağınız için özel günlerde kullanmanızı tavsiye ederim. Fiyatı yüksek çünkü. Piyasada alacağınız muadillerle de orijinal koku arasında mutlaka farklar vardır. Bu kokuyu sevdiyseniz eğer uzun bir müddet bu kokuyla birlikte yaşamak isteyeceksiniz. Başka parfüm denemek istemeyeceksiniz. O yüzden büyük boy alıp tedarikli bir şekilde kullanmanızda fayda var derim ben. Fiyatını direkt ilk başta söyledikten sonra sıralamayı değiştireceğim. Çünkü çoğu videoda bazen ilk hemen ilk bir iki dakika içinde firmadan bahsedebilirim. Bazen son dakikada, bazen ortalarda. Biliyorsunuz alt üstü şurada üç saniye beş saniye firmanın ismini söyleyeceğim ben. Ama on dakika on iki dakika video çekiyorum değil mi? Yapacak bir şey yok maalesef. Evet, herkesin aklında olan sorulardan bir tanesi bu. Madem bu parfüm bu kadar pahalı, nasıl kokuyor?
Gelelim bu kısma. Creed Aventus'un D N A'sı kesinlikle mükemmel harmanlanmış bir yapıya sahip arkadaşlar. Koku kalitesi, koku kalıcılığı gayet yerinde bence. Yani on on iki saat sürebiliyor yazlık bir parfüm için. Tabii ki orijinali için söylüyorum arkadaşlar bunu. Yayılımının çok fazla olduğunu söyleyemeyeceğim. Ama koku güzel mi? İnsanlar, kadınlar bu kokuyu seviyorlar tabii ki de. Bu koku Creed parfümleri içerisinde bence en iyi kokularından bir tanesi. Virgin Island Water benim yaz favori parfümlerimdendir. Artı siyah şişesi olan Green Irish Tweed. Green Irish Tweed de çok güzeldir. Ama popülerlik açısından Aventus bunların hepsinin üstündedir tabii ki de. Bu kokuyu kokladığınızda veya etrafınızda birisinde duyduğunuzda karakter olarak başarılı, güçlü yapıya sahip bir insan gözünüzün önüne gelebiliyor bu parfümle beraber. Pahalı hissiyatını yaşıyorsunuz bu kokuda. Bazı kokular vardır böyle, bu ne falan dersiniz ama hani bu yanınızdan geçtiğinde veya birisinde kokladığınızda evet gerçekten kaliteli bir koku hissiyatını çok rahat bir şekilde alabilirsiniz. Creed Aventus benim en çok sevdiğim notalardan bir tanesi olan bergamotla açılmakta. Bergamota eşlik eden elma ve frenk üzümü var arkadaşlar. Frenk üzümü baskın bir şekilde belli olmaktadır açılışta elma ile beraber. Hakeza bu parfümün ana D N A'sını oluşturan ananas parfümün başından sonuna kadar hissedilmektedir. Yani parfümün en güçlü notasına ananas diyebiliriz arkadaşlar. Bu kokunun kalbine yaklaştıkça, yani bir yarım saat sonraki süreçte odunsu notalar yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlıyor. Dumansı bir hissiyat bizleri karşılıyor. Çok boğucu bir şekilde değil ama. Muadil firmalardan bazıları bu dumansılığa önem verirken bazıları da ananas kokusuna önem veriyor. Ee, muadil firmalardan bahsederken arkadaşlar ikisinden de bahsedeceğim size. Dumansı hissiyatı hangi firmalar veriyor? Normal meyveli tatlımsı ananas hissiyatını hangi firmalar veriyor? Bunlara da değineceğim. Parfümün dip notalarına yaklaştıkça bu tatlılığa eşlik edecek nota hangisidir diye soracak olursanız her zamanki gibi vanilyadır tabii. Vanilya bu parfümün dip notalarına eşlik etmektedir arkadaşlar. Aventus fanatikleri her zaman hangi batch'in daha iyi olduğu konusunda tartışırlar. Şöyle bir şey var. Aventus'un kendi batch'leri arasında bile farklılıklar var arkadaşlar. Atıyorum iki bin on bir yılı üretimiyle iki bin on dört yılı üretimi arasındaki farklar bariz bir şekilde belli oluyor. Bu hatta aynı yılda üretilmiş farklı serilerde bile göze çarpabiliyor. Bunun sebebi ise Creed'in genellikle doğal ham maddeler kullanmasından kaynaklanıyor arkadaşlar. Çoğu firma, e, kullandığı notaları sentetik olarak ya-, yapıyor, kullanıyor. Bu da kokunun sürekli aynı karakterde kalmasını sağlıyor. Ama Aventus'ta kullanılan ananas bütün her şeyi alt üst ediyor işte. Ananasın, e, Hasat zamanı, kurutulma zamanı, bekletilme zamanı hepsi kokuyu etki ediyor. Bunu hemen hemen herkes anlayabilir mi? Anlamaları çok zor. Ama gerçek bir Aventus hayranı, tutkunu birisi bu kokuları, bu farkları çok rahat bir şekilde alacaktır arkadaşlar. Yani ne kadar Creed biz işte parfümleri yaparken çok dikkat ediyoruz, sıkı kalite kontrollerden geçiriyoruz deseler de o kokular arasındaki farklılıklar bu tamamen ananasın kuruma süresi, mevsimi, hasat zamanı ile alakalı. Creed Aventus'un kalıcılığına gelecek olursak on on iki saat bir kalıcılığa sahiptir. Orijinal versiyonundan bahsediyorum arkadaşlar. Yayılımı çok fazla yayılımı bence yok parfümün. Birazcık daha tene yakın kalmayı seven kokulardan bir tanesi diye söyleyebilirim size. Bazı versiyonlarını kullananlar hani bir odaya girdiğinizde odada kesinlikle fark ediliyor falan diyorlar. Ama ben onu yaşamadım açıkçası. Ama kalıcılığı gayet güzel. Beğenilmesi kadınlar tarafından yine çok beğeniliyor. İnternette araştırma yaptığınız zaman hani kadınları en çok etkileyen parfümler hangisidir dediğinizde bütün listelerin ilk üçünde Creed Aventus'u görme şansınız mutlaka vardır. Hatta benim de kadınların en çok sevdiği erkek parfümleri diye bir videom vardı. Şuraya bir yere linkini bırakırım arkadaşlar. Ona da bakabilirsiniz. Orada da yine Aventus'tan bahsediyorum. Aventus bu tarz bir yarışmada olmazsa olmazlardan bir tanesi diyebilirim. Şu yanılgıya kapılmamanızı isterim tabii ki de. Creed Aventus aldım, bütün herkes bana hayran olacak, kadınlar boynuma sarılacak gibi bir duyguya kapılmayan arkadaşlar, öyle bir dünya maalesef yok. Geçen Coromandel videosunda da bahsettim afrodizyak konusundan. Coromandel videosunu izlemediyseniz onu da izleyin derim. Afrodizyak etkisi herkes de aynı etkiyi yapmayabilir. Her koku herkes de afrodizyak etkisi yapmayabilir. Ne olduğunu orada az çok bahsetmiştim. Oraya bakabilirsiniz. Ama yine etrafta güzel kokmak, on kadından altısından yedisinden iltifat almak istiyorsanız Creed Aventus'u çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu kadarını söyleyebilirim size. Creed Aventus çok yaygın mı, pişti olma ihtimalim var mıdır gibi soruları soracak olursanız arkadaşlar, Creed Aventus ülkemizde en çok sahtesi yapılan kokulardan bir tanesidir. Muadiller olarak bahsetmiyorum arkadaşlar. Bakın sahtesi diyorum. Az önce girdim. bin liraya da Creed Aventus satıyorlardı. Yani o bin liraya satılan Creed Aventus'un da yüzde doksan dokuz sahte olduğuna her türlü iddiaya girebilirim size. Şu anda Creed Aventus'u internette araştırdığınızda yetmiş beş liraya, seksen beş liraya, yüz liraya da bulabilirsiniz, iki yüz liraya da bulabilirsiniz, beş yüz liraya da bulabilirsiniz, bin liraya da bulabilirsiniz. Peki orijinal olarak nereden alırız derseniz, benim orijinal olarak parfüm aldığım yer iki üç tane yer var arkadaşlar. İnstagram üzerinden Nokta Kozmetik'ten alışveriş yapıyorum. Hemen hemen herkes biliyordur. Nokta Kozmetik. Ee, yine Esen Kozmetik'ten alışveriş yapıyorum ben. Esen Kozmetik'ten tester parfümleri alıyorum. Gerçek tester satan hani bir tek orasını biliyorum ben. Doğru düzgün gerçek tester satan.
Bunu da şu şekilde rahatlıkla söyleyebiliyorum. Birçok arkadaşım oradan alıp kullandığı için rahatlıkla isim verebiliyorum yani. Hani tester konusunda oranın ismini verebiliyorum. Esen Kozmetik çift S ile bu arada. Bunun haricinde bir tane parfümden alabilirsiniz. Uzaydan alabilirsiniz. Uzay Ekskluzif'ten alabilirsiniz. Superfumes yirmi altı diye bir sayfa var. Oradan alabilirsiniz. Trendyol'da da var sayfaları. Hatta bu Superfumes'in kendi özel koleksiyonu da var. Pop isminde. sekiz parfümden oluşan yanılmıyorsam. Onları da ileride bir videoda bahsedeceğim size. Alışverişleri buralardan yapıyorum. Dediğim gibi Creed Aventus almak isterseniz buralara sormanızı tavsiye ederim. Diğer İnstagram üzerinden veya başka yerden alacağınız parfümler yüzde doksan sahte olacaktır. Haberiniz olsun. Evet, muadillerine gelecek olursak bu parfümün. Bu parfümün muadilleri arkadaşlar piyasada çok fazla firma yapıyor. Hemen hemen her firma çalışıyor bu Creed Aventus'u ama Creed Aventus'un ben ilk başta nerede çok sevdim biliyor musunuz? Burada. Masent'te çok sevdim. C serisi. Bakayım. Evet, doğru tutuyorum. C serisi olarak yapılmıştı. C serisi Aventus benim en çok sevdiğim kokulardan bir tanesi. Masent'te. Gayet başarılı ve güzel bir koku. Kalıcılığı güzel. dört altı saat arası kalıcılığı var. Yani bir parfüm için yeterli mi? Fiyat performans olarak bakınca gayet yeterli. Duman hissiyat orta derecede bu parfümde. Şimdi üç derecede parfüm söyleyeceğim ben size. Çoğu kişi dumansı parfümü çok seviyor. Creed Aventus'un dumansı versiyonunu çok seviyor. Dumansı versiyonunu benim denediğim şimdiye kadarki en iyi firma Emre Boslu diye bir kardeşimiz var. Parfüm üretimi yapıyor kendisi. Onun İnstagram adresini de bırakacağım aşağıya. Parfüm bilgisi konusunda benden bilgisi kat kat fazla kendisinin. Üretimini yapıyor sonuçta. Biliyor. Eğer dumansı bir Creed Aventus kullanmak isteseydim kesinlikle alacağım yerlerden bir tanesi Emre Boslu olurdu. Ama kalıcılığını dediğim gibi on on iki saat olarak beklemenizi istemiyorum arkadaşlar oralar, bu muadil firmalarda. Hani muadil firmalarda dört altı saat için bu parfüm için bence çok yeterli bir seviyedir. Sonuçta ufak olarak taşıyabiliyorsunuz yanınızda. Hani tazeleme derdiniz yok. Arabaya atın, buraya kenarda dursun. Veya çantanızın bir kenarına koyun. Her şekilde tazeleme şansınız var. Bir de Creed Aventus'u arkadaşlar meyveli versiyonu, biraz daha tatlı versiyonunu çok sevenler var. Örnek ben. Benim tatlı koku sevdiğim herkes biliyor artık. Onu nereden alıyorum? Onu da Tutaste'den alıyorum arkadaşlar. İsmi Nirvana olarak geçiyor. Bu kokuyu kesinlikle denemenizi isterim. Hani yaz için benim tercihlerim arasında kullandığım parfümü soracak olursanız dediğim gibi daha tatlı parfümleri sevdiğim için ben kesinlikle kullanacağım parfüm Tutaste'nin Nirvana'sı olacaktır. elli mililitre olarak satılıyor. Fiyatını hatırlamıyorum şu anda. üç beş tane parfümle beraber toplu almıştım. Benim tarzım, benim tarzımdaki kokuları sevenler Tutaste Nirvana'nın versiyonunu seveceklerdir. Ama dediğim gibi biraz daha dumanlı bir tarzda isteyenler Emre Boslu'yu deneyebilirler. Birisi az önce Instagram'dan yazdı bana. Ee, Ankara Esans diye bahsetti. Ankara Esans'ın da Creed Aventus dumanlı tarzda dedi. Bilmiyorum, denemedim. Yorum yapamayacağım. Deneyenler varsa Ankara Esans'tan alanlar, hani Instagram adresini bilmiyorum. Nasıl ulaşılır onu da bilmiyorum. Varsa videonun açıklamalar kısmına yazabilirsiniz onu da arkadaşlar. Evet. üç firmamızda, hatta Ankara Esans'la beraber dört firmamızda bahsetmiş olduk. Creed Aventus piyasadaki en iyi koku mu? Bu herkese göre değişecektir. Bence en iyi koku değil. Benim zevkime göre en iyi koku değil yani bu. Sana göre de değildir, başkasına göre de değildir ama bir başkasına göre vazgeçemeyeceği tek kokudur. O yüzden bir parfümün en iyi olduğu konusunda iddialı konuşmayı çok sevmiyorum ben. İnsanlar ne kadar genelleme yapsa da bin kişi bir parfümü sever, bir kişi sevmeyebilir yani o parfümü. O yüzden hiç. Siz mutluysanız, o kokuyla siz mutluysanız o parfüm sizin için en iyi parfümdür arkadaşlar. Hatta ben gideyim bir üçüncü doz aşı sıram gelmiş ya. Bir üçüncü doz aşı vurulayım. Ardından videoya kaldığımız yerden devam edelim. Olur mu? Yine parfümlerle alakalı insanların dolabında olması gereken kokulardan bir tanesi mi diye soracak olursanız Aventus bence bulunmalı ya. Kesinlikle hani bir on parfümlük koleksiyonunuz varsa içerisinde Aventus'a da yer verebilirsiniz. Parfüm hemen hemen herkese hitap edebiliyor. Gençlere de hitap edebiliyor. otuz otuz beş yaşa da kırk yaş üzerine de hitap edebiliyor. Spor giyime de hitap edebiliyor bu parfüm. Klasik giyime de hitap edebiliyor. Mevsim ayrımı da yapmayabilirsiniz. Belki soğuk kış günleri hariç diğer mevsimlerin hepsinde çok rahat kullanabilirsiniz bu kokuyu. Ama bana soracak olursanız tam bir özel gün parfümü arkadaşlar Aventus. Özel günlerde tercih edilecek kokulardan bir tanesi olabilir. Evet, sonuç olarak Creed Aventus bu kadar övgüyü hak ediyor mu? O kadar çok kullanıcısı olduğuna göre övgüyü hak ediyor. Benim şahsi fikrim, şahsi fikrim, ben bu kokuya bu kadar para vermezdim. Bunun yerine alternatif olarak Virgin Island Water kullanırdım yazın. O tarz kokuları daha çok seviyorum çünkü ben. Ama kadınlar Aventus'u seviyor. Erkekler Aventus kullanmayı, iltifat almayı seviyor arkadaşlar. Peki gelelim Aventus'u Klonlarına. Bir arkadaş bugün story atmıştım Aventus'la alakalı paylaşacağım diye. En iyi muadilleri, klonları hangisi diye. Birisi Hacivat yazmış arkadaşlardan bir tanesi. Evet, kesinlikle Hacivat Aventus'tan sonra çıktı. Ama Aventus'un klonu olarak görmem benim bu parfümü imkansız. Hele şu andaki Hacivat'ın dört bin beş yüz lira fiyatını sayarsak. Hacivat'ı hani bu klonların arasından alıp başka bir köşeye koyuyorum arkadaşlar. O yüzden hiç Hacivat kısmına girmeyeceğim bile. Hacivat ne diye soranlar olabilir. Hacivat arkadaşlar, e, Türk parfüm firması Nişane vardır. Nişane'nin en çok tutulan erkek parfümlerinden bir tanesidir. Bilmeyenler için dipnot olarak düşeyim bunu da. Çok efsane kokuları vardır. Fan Your Flames vardır, Anı vardır. Bunlar son zamanlarda Nişane'nin en çok tutulan kokuları. Evet, Armaf Club de Nuit Intense. Creed'in en çok sevilen alternatiflerinden bir tanesi arkadaşlar. Aventus'a göre biraz daha ağırdır. Ve limonsu, açılıştaki limonsu hissiyatı çok daha fazladır yani Armaf'ın. İçerisinde ne kadar huş notası içerse de arkadaşlar Armaf aynı seviyede ananas içermez. Az önce dediğim gibi Armaf Aventus'a göre biraz daha ağırdır. Ananas oranı Aventus kadar değildir. Ne kadar içerisinde huş ağacı notası olsa da o karanlık dumansı hissiyat kaliteli gelmemektedir yani. Ama benzerlik var mı? Var. Mutlu eder mi insanları? Mutlu eder. Bir diğer kokumuz yine Zara'nın Vibrant Leather arkadaşlar. Ben bu kokuyu da çok seviyorum ama kalıcılığı çok çok zayıf. Yani bir buçuk iki saat kalırsa teninizde şükredin derim yani. Bu benzerliği falan fena değil. Ama dediğim gibi kalıcılığı çok çok düşük. Bunda da yine limon ağırlıklı diyebilirim. Narenciye biraz daha baskın Aventus'a göre. Benim Aventus'a en çok benzettiğim klonlardan bir tanesi Montblanc'in Explorer arkadaşlar. Montblanc Explorer benim en yakın bulduğum ve en çok sevdiğim kokulardan bir tanesi. Bence bu listedeki en kaliteli Aventus klonu diyebilirim ben size. İlk açılıştaki keskin narenci aroması, baharat ve kuru vetiver bu parfümde vay canına dedirtiyor kesinlikle. Bunda kullanılan ambergris Aventus'unkiyle aynı değil. Aynı olmasının imkanı yok zaten. Ambergris'in fiyatını biliyorsunuz arkadaşlar, deli gibi fiyatı var ambergris'in. Ee, bunda kullanılan ambergris biraz daha sentetik. Neredeki Sauvage'daki ambergris'e benziyor kokusu. Ama yine bence en iyi Aventus klonu olarak Montblanc Explorer'ı seçerdim ben. Evet, Montblanc Explorer Aventus'tan neleri eksik arkadaşlar? Onunla da kısaca bir değineyim. Odunsu hissiyatı Aventus gibi değil. Ananası yine bir tık eksik diyebilirim. Ondaki çiçek notaları, alınan çiçek notaları yok Aventus'taki. Uzun ömürlüdür. Kalıcılığı güzeldir. Yayılımı da güzeldir.
Bence bu sizi fiyat performans olarak mutlu edecek parfümlerden bir tanesidir. Yine Esen Kozmetik'te tester olarak bu parfümü satın alabilirsiniz. Montblanc Explorer'ı tester olarak satın alabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada Esen Kozmetik'ten herhangi bir ücret veya herhangi bir şey aldığım yok. Sadece kendi şahsi fikrimi paylaşıyorum ben. Ben de oradan bu kokuyu daha önce satın aldım çünkü. Aventus kullananların en çok sevdiği klonlardan bir tanesi de Afnan Supremacy arkadaşlar. Afnan'ın Supremacy parfümü. Dediğim gibi telaffuzlara çok takılmanızı istemiyorum. Ee, parfümlerin görsellerini koyacağım, isimlerini de yazacağım altına. Daha detaylı araştırmasını siz yapabilirsiniz. Aventus'a yakın bir parfüm yine. Parfümdeki narenciye ve ananas kullanımı bence gayet yerinde olmuş. Aventus'a daha yakın diyebilirim. Frenk üzümü notasını da bunda rahat bir şekilde alabiliyorsunuz. Yine açılıştaki elma kokusu, o duman hissiyatı bu parfümde de alabiliyorsunuz arkadaşlar. Afnan Supremacy de alabiliyorsunuz. Ama bir kalıcılık ve yayılım olarak Aventus etmez tabii ki de. Onu da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Aventus'a dört bin beş yüz lira vermek yerine dört yüz beş yüz lira Afnan Supremacy'ye verip mutlu olabilirsiniz. Yine az önce Aventus benzeri bir Regalia sıktım arkadaşlar. Dekant gelmişti bir arkadaşıma. Ona bakıyorum. O da fena değil ama yok yani o hissiyatı vermedi. Hastaneye geldim şu anda. L'Aventura var arkadaşlar. Aventus klonlarına benzeyen. Aynı aileden, aynı tarzda bir koku. Yine keskin narenciye kokularıyla açılıyor arkadaşlar. Al Haramain'da. Aa, şurada yer varmış bak. Tüh. Bir Aventus kopyasına göre çok yönlü bir parfüm. Sürekli değişebiliyor. Al Haramain. Yani bence diğer parfümler daha çok değerlendirilebilir. Videomuzu durduralım. Evet arkadaşlar. Aşımızı da olduk. Kaldığımız yerden devam edebiliriz. Biliyorsunuz insan iletişimine ben çok fazla önem veriyorum. Benim için en önemli şeylerden bir tanesi insan iletişimidir. Çoğu firmayla konuşurken ben diğer firmalardan da bahsediyorum. Bak bu firmanın bu kokusu güzel, tanışın edin, kendi aranızda muhabbet kurun falan diye. Kimi firmalar bu konuda o kadar ılımlı yaklaşıyor ki. Ha evet abi diyor, ben diyor duydum diyor, o arkadaşın kokusu diyor gerçekten güzelmiş diyor. Benimki diyor onunki kadar iyi değil diyor. Bunu açıkça söyleyebiliyorlar yani. Ama diyor benim diyor şu kokumun üstüne diyor ben tanımam diyor. Hepsini diyor biliyorum diyor. Şu kokunun üstüne tanımam ben diyor. Bu şekilde de iddialı konuşuyorlar. Kameram düştü ya.
Açıyı görmüyorum şu anda ama umarım iyidir. Sonuçta bir işi ne kadar iyi yaparsanız yapın, insan ilişkileriniz iyi değilse o iş bir yerde patlayacaktır yani. Evet, bu parfümü ben neye benzetiyorum biliyor musunuz? bin dokuz yüz altmışlarda e, sörf temalı filmler, deniz ve sörf temalı filmler bayağı bir patlama yapmıştı. Yapmış daha doğrusu, yapmıştı deyip de hani görmüş gibi konuşmayayım, yapmış. O arada Büyük Kahuna diye bir şeyden bahsediliyor arkadaşlar. Plajdaki en iyi sörfçüye verilen isim Büyük Kahuna. Büyük Kahuna şu anda bir kokteyl olarak nitelendirebiliriz. Ben bu parfümü Büyük Kahuna kokteyline benzetiyorum işte. Bu kokteyl nasıl bir kokteyl? Kokteylin tarifini arkadaşlar buraya bir yere bırakacağım. Oradan denemek isteyenler yapabilirler nasıl yapacaklarını. Bu kokteylin içinde cin var. Portakal aromalı bir likör diyebileceğimiz bir ürün var arkadaşlar yine. Bunun haricinde tatlı vermut var. Ve tabii ki bu parfümle özdeşleşen ananas suyu var arkadaşlar. Bu kokteylin içinde. Parfümü sıktığımda böyle hani gözümün önüne şöyle bir sahne geliyor benim. Alaçatı'da oturuyorsunuz böyle, rüzgar sörfü yapanlar var. Elinizde de bu kokteyl. Akşam olmuş böyle yudumluyorsunuz. Hava soğuk olmasına rağmen bir anda içim ısındı. Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.